Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Tebrik ediyorum. İnşallah güzel bir yarışma olur. Düzce'ye yakışır bir şekilde. Biz bu yarışmanın paydaşıyız. Aynı zamanda belediyemiz ve diğer arkadaşlar, Dumarak grubu olsun, valiliğimiz olsun destek veriyorlar. Hepsine teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Az geniş, az geniş.
Evet, direktör hocamız start aldı. İlk yarışmacımız kendisi. Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Destekleyebilir miyiz hocamızı?